Kapalı cerrahi nasıl yapılıyor? Rahim şekil bozukluğunun tedavisine ne gibi avantaj getiriyor? İşte ne kadar hastanede kalınıyor? Ne zaman işinin başına dönüyor? Yaz dönemi denize girebiliyor mu? Böyle çok kısa kısa rica edeyim.
Tamam, histeroskopi ile yapılıyor.
Evet.
Laparoskopi kullanılmıyor. Çünkü biz ne yapacağımızı önceden çektiğimiz filmlerle çok net olarak biliyoruz. Rahmin içerisine giriyoruz. Rahmin içerisine sıvı basıyoruz. Bir kamera ve ışık yardımıyla orada ne olup bittiğini de görüyoruz. Onları kesiyoruz. Kestikten sonra rahmin iyi yerleşmesi için bazen içine balon da yerleştiriyoruz. Rahim ile ilgili bu histeroskopi ameliyatı problemin durumuna göre en ağırı yarım saat sürer. En basiti 5-10 dakika sürer. Hasta aynı gün evine gider. İsterse evinde temizlik dahi yapabilir. Dolayısıyla dikiş mikiş de yapılmadığı için kadınlar normal hayatlarına dönenler. Rahim ameliyatı olduktan, histeroskopi olduktan sonra kadınlar rahim duvarı dikilmediği için normalde doğurabilirler. Dolayısıyla çok basit bir işlem, günübirlik yapılan bir işlem, genel anesteziyle yapılan bir işlem. İşlem bittikten sonra da kadın özel hayatını hiç etkilemeyen bir işlem. Denize de girebilir ama işlem yapıldıktan tabii bir hafta 10 gün sonra girebilir. Ama karında ameliyat izi olmadığı için kadın her zaman rahat hayatına devam eder.